Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah düz yazmaya basit gösterişli bir modelin yapım aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili aktif hale getirirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Evet, düğümümüzü atarak başlıyorum. 4 tane boş zürafa geçiyorum. İpimi diğer tarafa geçirip dönüyorum. Şimdi yandaki zürafama düğümümü atıyorum. 3 tane boş zürafa geçiyorum. Ya da 4 yapayım bunu. Ara modelimi yapacağım. Şu zürafamın içine girip küçük bir yuva oluşturuyorum. Bu yuvamın içine 3 tane kirpik yapıyorum. Şöyle arada bir tane zürafa yapıp tekrar bir tane küçük bir yuva oluşturuyorum. İçine 3 tane kirpik yapıyorum. Böyle arkadaşlar.
Evet, ara modelimi, kirpiklerimi alçıya tamamladım. Şimdi yine 4 tane boş zürafa yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şimdi renkli iplerimi alacağım. Evet, sarı ipimi aldım. Şu baştaki zürafama düğümümü atıyorum. Fazla ipimi keseyim. Şu zürafam ortada kalacak. Bir de şuraya batırıyorum. Bir tane yuva oluşturuyorum. Şimdi yuvamın içine bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine giriyorum. Bunun içine de küçük bir kirpik yapıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar şunun içine giriyorum. Küçük bir kirpik yapıyorum. Aşağı iniyorum. İpimi bir hafif böyle gergin bırakıyorum. Tekrar içine girdim. Bir kirpik yapıyorum. Aşağı iniyorum.
Aşağı indim. Şimdi bakıyorum. Evet, küçük kirpiklerim altı olduktan sonra bir daha yukarı çıkmayacağım. Hemen şu yanına küçük bir kirpik yapıyorum. Şöyle, pek de küçük değil, normal. Kirpiğimin içine giriyorum. Düğümümü attıktan sonra tekrar içine girip küçük bir kirpik yapıyorum. Tekrar yine aynı böyle 6 olana kadar yapacağım. Evet, bunu da küçük kirpiklerimi 6'ya tamamladım. Tekrar yanına kirpik yapıp yine küçük kirpiklerim 6 olana kadar yapacağım. Evet, bunu da tamamladık.
İpimi kestim. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Burada bıraktığım zürafamın içine giriyorum. Düğümümü atıp 3 tane kirpik yapacağım. Evet, ipimi kesiyorum. Şimdi şunun içine de düğümümü atıp buraya da 3 tane kirpik yapacağım. Evet, ipimi kestim. Şunların da başlarına 3 tane kirpik yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, kirpiklerimi de yaptım. Ara modelimi de tamamladım. Ara modelim de böyle. Bir de kırmızı rengini yaptım. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu. Gösterişli. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.